Telefondan kaydedip sonra üstüne yazmak. Hadi amcacım. Bundan sonra çıkarız herhalde. Hadi çıkalım. Şimdi önce motosiklet için ayna almaya gideceğim. Bakalım. Bunlar için şey varmış. Mondel'in drift modellerinin aynası. Daha güzel olacağını söylüyorlar. Hadi bakalım. Deneyip göreceğiz. Trafikte kamera kaydetmek, konuşmak belki aslında iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bunu vlogger mantığıyla yapmamak gerekiyor aslında. Sadece farkındalığı artırmak için. Biraz önceki çıkan Dacia öküzün tekiydi mesela. Bunları sesli söylemek adına olabilir aslında. Ne çok aslında dedim ya. Sadece dikkatli olmak gerekiyor, hepsi bu. Aynalarına iyi bakacaksın. Ayna önemli arkadaş. Şu an bildiğim büyük ihtimalle <laughs> rüzgar sesi yiyorum mikrofondan. <laughs> Öyle olsun, ne yapalım. Aslında bir bakma ama yani ikisi de önemli arkadaş. Ses de önemli, görüntü de önemli. Biri olmayınca diğeri eksik kalıyor. Şimdi ben aksiyon kameraya konuşma çekmezsem müzik koymak zorunda kalacağım. Müzikle nereye kadar <laughs> devam edeceksin ki? Olmaz müzik. Bir yerde, bir yerde biter. Şöyle Apache'leri gördükçe deli oluyorum arkadaş. Ben mi salağım acaba? Ya ben salağım ya onlar çok cesur. Ben Artçı'yı bile kasksız. Lan ne zor şeymiş ya. Kasksız bindiremezken adamlar kask olmadan aksiyon yapıyorlar ya. Aksiyon yani. Hadi amcacım, hadi amcacım. Bak şimdi kırmızı yanacak. Hadi amcacım. Hadi amcacım. Lan bir tane otobüsün yaptığına bak ya.
Burası Büyükdere'ye giden yol, Kazıklı yol meşhur. Arkamdan sıkıştırıyorsun beni. Sanki dallama bir yere gidebileceksin. Burada hız sınırı 50 arkadaş. Sen nereye gidiyorsun? Şimdi seni deşifre edeceğim falan diyormuşum. Bana ne lan, nereye gidersen git, cezayı sen yiyeceksin. Sadece beni darlama yeterli. Şu an arkamda bir tane minibüs var. Beni darlamaya çalışıyor. Geçmeyeceğim arkadaş. Bak 60'a çıktım. Yok geçmeyeceğim. 60'ı. Boş ver, kal böyle. Gerçi 60'ta da ceza yersin ki. Neyse otobüs önümden geçsin de. Haber verelim otobüse geçiyoruz diye. Minibüsçü arkadaş, çok gitmek istiyorsan beni geçebilirsin. Hiç gocunmam sana. Gidin arkadaş. Gidin. Gidin. Bak hızlı gitmeyin diye buralara kases koymuşlar. Boşta mı koymuşlar? Öğrenin bunları, öğrenin. O ne ya? Değişik bir motor. <laughs> Bak şimdi şu EDS bitsin, ben sana ne yapıyorum? Ceza yemekten korkuyorum lan. Derdim o. Derdim sen değilsin. Ya da kurallara çok bağlı kalmam değil. Cezalar caydırıcı mı? Benim için ceza caydırıcı abi. Niye olmasın ki? Niye para vereyim arkadaş? Gerek yok. Önce bir Mondial servisine gideceğim. Toyota. Bekle. Yol benim. Gereksiz aksiyonlara hiç giremeyeceğim. Trafiğe ayak uydurur devam ederim. Yok ya, ayna da almayayım, boşver. Ne işin var senin aynayla? Kuryeci arkadaş, senin yüzünden ben mimleniyorum ya. Yapma gözüm, yapma. Böyle gideceğiz, ne yapalım? Adamlar o kadar gidiyor. Yol vardı da biz mi gitmedik? Viraj sollayamazsın abi.
Allah. Geç sağdan. Buyurun arkadaşlar. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Şurada bir Carrefour var. Carrefour'a gideyim önce. Daha sonra duruma göre bakarız. Ayna alacak mıyım? Amcacım sen çıkacak mısın, çıkmayacak mısın? Çıkmayacaksın, tamam. Gir aradan nereden? Öküzün yüzüne kapıya giriyordum. Geçerim de gerek yok. Gereksiz şeyler. Hadi amcacım. <laughs> Minibüsçüye bak. Arabadan inmiş yemin ediyorum trafikte. Gidiyoruz artık hadi. Arkadaş şu çift sırayı neden yaparsınız ki? Arkadaş çizince ben suçlu olacağım. <sighs> Nereye koyacağız? Şuraya dur. Karpuz reyonunun önüne. Aynen. Ve kaydımız biter.